Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. X Gıda endeksini yakın markaja almış durumdayım. Çünkü borsamıza göre daha iyi performans sergiliyor. Zaten teknikte de haftalıkta göreceğiniz üzere bakın Ichimoku bulutunun kırılımı gerçekleşmiş, yükselen trend bölgesine geçmiş durumda ve istikrarlı bir şekilde borsamıza göre daha iyi kapanışlar sergiliyor. Trend pozitif. X Gıda endeksinde yer alan şirketlere daha yakinen bakıyorum. Hangi şirketler sektöründe daha cazip pozisyonda? Bu noktada dikkatimi çeken şirketlerden yine bir tanesi Kütahya Şeker Fabrikaları. Hemen şöyle sizlere temelde biraz bahsetmek istiyorum şirketten. Arkasında hem endeksiyle karşılaştırmadan bahsedeceğiz. Hem bir hedef fiyatlama ile ilgili Fibonacci çalışması da gerçekleştireceğiz. Temel ve teknikle dolu dolu bir içerik olmasını istiyorum. Öncelikle Kütahya Şeker Fabrikaları X Gıda Endeksi'nde temel verileri nasıl? Hemen ona birlikte bakalım. Zaten Kütahya Şeker Fabrikaları'nın burada listede ismini görüyorsunuz. 0,97 piyasa defter ortalaması var. Sektör 2,08 olduğunu görmekteyiz. 10,11 fiyat bölü kazanç var. Gayet güzel fiyat bölü kazancı var. Sektör 21 yıllarda olduğunu görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK 8, sektör 15'lerde. Yine burada birçok göze batan veriler karşımıza çıkmakta. Yine şirket hem satışlarını arttırmış, cari oranı güzel seviyede 3,75 ile kısa vadeli borcunu, kısa vadeli varlıklar neredeyse 4 kat daha rahat ödeyebilen bir şirket. Kütahya Şeker Fabrikalar'da finansal yapı çok güçlü. Halka açıklık oranı %30 ile sektör ortalamasına bakalım, %38 halka açıklık varmış sektörde. %30 ile açıklık yönünden de daha halka açık olmayan bir şirket. Bu durumda güzel. Temel veriler güzelken ve güzel bilançolar veya haber akışları geldiğinde yatırım olur veya şirkette işte bir temettü paylaşımı olabilir, bedelsiz sermaye arttırımı olabilir, pay geri alımı yapabilir. Yani iyi haber oluşturma için tahta yöneticilerinin, patronun çok fazla elinde enstrüman oluyor açıkçası. Tabii ki tahtayı kötülemek için de veya kötü bir algı oluşturmak için de birçok ellerinde kozları mevcut. O yüzden birilerinin size iyi demesi veya kötü demesiyle değil, siz olabildiğince birçok perspektiften bakarak bir şirketin bugün cazip olup olmadığına bakmanız çok çok önemli olmakta. ARD yazılımlar nasıl bedelli sermaye artırımları yaptığında dedik ki bu bir tuzak gibi duruyor. Çünkü finansal yapısı çok güçlü. Bedelli talebinin pek bir anlamı görülmüyor derken zaten SPK'da onaylamamıştı ve arkasından çok büyük ralliler gerçekleştirmişti mesela gibi, yani veya Fonet en yüksekten satışı patron gerçekleştirdi. 10 katlık ralli sonrası pay geri alımı yapan şirket bir anda pay satım gerçekleştirdi ve çok büyük bir aşağıya baskılama süreci hala devam ediyor. O yüzden yalnız olduğunuzu unutmayın yatırımınızda. Hep beraber düşündüğümüz işlerde zaten daha fazla sorun oluyor. Herkesin iyi dediği noktada daha temkinli olunuz. Asıl konumuza tekrar geri dönelim. Şirket isimlerinin o yüzden pek bir önemi olmuyor. Bakış açısı çok çok daha önemli. Kütahya Şeker Fabrikaları'nın X Gıda Endeksi rekabetinde halka arzından sonraki o büyük atağından sonra düşüşü %90'ları bulmuş. Gıda endeksine göre %90 geride kalmış bir şirketten bahsediyoruz. Temel veriler güzel, kazanç var. Böyle bir yani böyle bir dayağı yemenin bir anlamı oluyor mu? Yok. Bu şu anda bir strateji olarak dikkatimi çekiyor. Yine borsamıza göre rekabetine baktığımızda yine çok ciddi bir erime karşımıza çıkmakta. Hemen şöyle bakalım düşüş miktarına. Yine burada %92'lere gelmiş olan bir düşüş söz konusu. Dikkatimi çeken en kıymetli veri burada özellikle şirketin artık burada bakın negatif sayımlar var. Borsamıza göre daha kötü kapanışlar sergiliyordu. Artık bugün itibariyle pozitif sayıma da geçmiş durumda. Hemen şöyle göstereyim size. Bakın burada pozitif sayımda geldi. Yine zaten çok yakından bakınca TD'de pozitif sayım geldiğini görüyoruz. Şöyle yakınlaşalım. Evet, bakın burada pozitif sayım tekrar geldi. Artık bir tepki sürecinin gelmesini bekliyorum. Yani X100'e göre, borsamıza göre daha iyi bir atak kapanış dönemleri gelebilir. Gıda sektörü yukarı yönde giderken Kütahya Şeker Fabrikaları da artık bu rally sürecini yakalamaya çalışmalı olarak değerlendiriyorum. Tabii ki kişisel görüşlerim bunlar arkadaşlar. Ayrıca şirketin özellikle haftalıkta mükemmel 9, yani 9 negatif mumun birbirini takip etmesi. Yani 9 negatif derken 4 gün önceki kapamaya göre aşağıda mı yukarıda mı sayımıdır TD. Yani 9 negatif sayabilmiş oluyor. Yani düşen trend anlamında. Artık hani bu bölgede 9 negatif sonrası tekrar bir toparlama artık gelir mi? Bir yukarı trend süreci oluşabilir mi? Bu da dikkatimi çekti. Önemli görüyorum bu durumu da. O yüzden Kütahya Şeker Fabrikalarını incelemek istedim. Hemen sizlere şirketin bir de dolar bazındaki hedefleme ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Özellikle şuradaki düşen trendine Fibonacci çalışmasında. Bakın zaten burada 0.236 seviyesi çok kez destek olarak çalıştığını görüyoruz. Güçlü bir destek seviyesine çok çok yakın 2.07 dolar seviyesini görüyoruz. Bu şirketin artık bu düşen trend sürecinden artık bu bölümde daha güzel bir atağını bekliyorum. İlk hedefi için yine 1618 seviyesi, yani 9 dolar seviyesi ilk hedefi. Daha uzun vadede 3 yıllık planlama için yine 26 dolar seviyeleri bu şirket için büyük hedef olarak değerlendiriyorum. Gelir gelmez önemli olan durumu değil. Bugün bu şirket ederi anlamında ucuz mu değil mi? Bu kavramlar çok çok önemli. Piyasa defter ortalamasına baktığımızda bir dönem 7 küsürleri görmüş. Bir ara 4 küsürler, öz sermayeden primli bir şirketmiş. Şimdi baktığımızda 0,97 seviyesini görüyoruz. Yani şirket artık öz sermayesi piyasa değerinden daha büyük. Yani 7 kat primli şirketken öz sermayesinden, öz sermayeden daha primsiz hale gelmek büyük bir düşüş. Bu sürecin tekrar bir toparlama evresinin geleceğini düşünüyorum. Sektörden çok ciddi ayrışıyor temel verileriyle. Teknikte de tekrar bir toparlama süreci yaşayabileceğini düşünüyorum. EMA 55, EMA 144 üzerinde bir süreç de var burada. Tekrar artık günlükte bir yine pozitif trendin gelmesi muhtemel duruyor Kütahya Şeker Fabrikalarında. Burada kişisel görüşlerimi olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Özellikle temel veriler noktasında cazip olmaları şirketlerin anlatımlarım için çok çok önemli. Bu süreçler tabii ki değişkenlikler gösterebiliyor. Yani hedef zaman belirlemek hiç kolay değil. Borsa bu. Önemli olan sizlerin beklemiş olduğunuz süreç içerisinde kazanç oranınız güzel mi? Bunu da hız grafikleriyle gerçekleştiriyorum.